Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve 260. bölümümüzde Bash in Berlin sonrası ilk Monday Night Raw inceleyeceğiz. Wade Barrett Raw'ın 1632. bölümünde bizi ringde karşıladı ve yeni spikerimiz Joe Tessitore'u bizlere tanıttı. Anladığımız kadarıyla bu ikili bir süre Raw seslendirmeye devam ederken Michael Cole ve Corey Graves SmackDown'da olacak. Bu kararı SmackDown'un gelecek hafta Cuma günkü bölümü itibariyle USA Network'e geri dönecek olmasından dolayı ilk zamanlarda USA'in Michael Cole'u istemiş olabileceğine dayandırıyorum. Raw Netflix'te debut yaptığında muhtemelen Michael Cole Kırmızı Şov'a geri dönecektir. Joe Tessitore ESPN'in dünyaca ünlü spikerlerinden bir tanesi ve geçmişte Monday Night Football'un da spikerliğini yapmıştı. Dün gece seyircilerden aldığı eleştiriler kariyerinin genelinde onunla oldu aslında. Ben sesinin ve spikerliğinin güreş ringine çok yakıştığı kanaatindeyim. Hareketleri bilmiyor gibi eleştirilere katılmıyorum. Bunu daha önce Adnan Virk ve Jimmy Smith'te de yaşamıştık. Bu adamlar güreşin içinden çıkan insanlar değil, profesyonel spor spikerleri ve elbette bir Corey Graves, Wade Barrett kadar hareket isimlerini bilmelerini bekleyemeyiz. Bu seçimi yapmak da tabii ki WWE'ye kalmış bir karar. Dolayısıyla ilerleyen dönemde Joe Tessitore'dan memnun kalırlarsa onun da işine daha önem vererek hareket isimlerini öğreneceği kanaatindeyim. Bu işin olmazsa olmazı bir de olaya duygu katma meselesi var. Joe'nun bu konuda maalesef sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. Bu onun tarzını yansıtıyor aslında. Umarım ilerleyen dönemde bu konuda gelişme gösterecek. Rhea Ripley'nin müziğini duyduk ve iki defa dünya şampiyonu ringe girişini yaptı. Seyircilerin epey iyi bir reaksiyonu vardı. Rhea Ripley Monday Night Mommy'ye hoş geldiniz dedi. Böyle herkes adının önüne Monday Night koyacaksa olmaz bu iş. Bunun orijinali bir tane. Bash in Berlin'de Damian Priest ile birlikte aldıkları zaferden bahseden Ripley, Judgment Day'i yok etmeye henüz başladıklarını söyleyerek kadınlar şampiyonluğunu yeniden almak istediğini belirtti ve Liv Morgan'a seslendiği sırada Dominic Mysterio'nun müziğini duyduk. Dominic'in gözünde cumartesi gecesinden kalan ciddi bir morluk olduğunu gördük. Liv hala iyileşmeye çalıştığı için bu gece burada değil diyen Dom, seyircilerin yuhalamasından dolayı zar zor konuşurken Liv'in bu meydan okumayı kabul edeceğini söyledi. Liv'in Rhea'yı daha önce yendiğini, yine yeneceğini, kendisinin de Intercontinental Şampiyonluk turnuvasını kazanacağını söylediği sırada Liv'in Rhea'ya arkadan saldırdığını gördük. Damian Priest Terror Twin'ini kurtarmaya gelen isim oldu. +1.
Dominik'in 2 hafta üst üste IC kemerinden bahsetmesi değerli. Henüz Rhea ile olan feud'u devam ederken Rhea'nın Intercontinental turnuvasının favorisi Jey Uso ile yakınlaşması burada önemli bir çatışmayı beraberinde getirecek gibi duruyor. Öte yandan Terror Twins ve Judgment Day'in feud'u Bash in Berlin'de noktalansa Priest ve Ripley adına daha selametli olabilirdi. Çünkü muhtemelen önümüzdeki süreçte Babyface'lerin heel'larla bu sefer teke tek maçlarda karşılaşmasını izleyeceğiz ve Berlin'de Face'ler kazandığına göre sıradaki maçlarda heel'ların kazanmasını bekleyeceğiz. Geçen haftaki mağlubiyetten dolayı küplere bindiğini gördüğümüz Chad Gable arka alanda American Made'i çıkacakları maç öncesi azarlarken görüldü. Gecenin ilk maçı 6 kişilik bir Mixed Tag Team mücadelesiydi. Ivan Nile'ın Maxxine Dupri'yi pes ettirmesiyle American Made'in Alpha Academy karşısında galip geldiğini gördük. Son dönemde artan Mixed Tag Team maçlarını düşününce WWE'nin kadın güreşçilerinin eskiye nazaran ring içinde ne kadar ayrı seviyelere çıktığını bir kez daha gözler önüne sermek istiyorum. 10 yıl öncesine göre bile devasa bir fark var arada. Eskiden Mixed Tag Team maçlarında kadınlar erkeklerden tag alıp ringe girdiğinde fiziksellikte muazzam bir düşüş yaşanırdı. Şu anda iki cinsiyetin bir arada harika koreografiler ortaya çıkardığını görebiliyoruz. Kadın hikayeleri ve erkek hikayeleri arasındaki, kadın gimmickleri ve erkek gimmickleri arasındaki devasa uçurumlar hala ortada. Ama ring içinde kadınların da erkekler gibi kendi kulvarlarında en üst seviyeye çıkmış olmaları takdire şayan. American Made'in tabii ki bu galibiyete ihtiyacı vardı ve geçen haftaki neler oldu da bahsettiğimiz üzere Wyatt Sicks ile olan feudlarının noktalanmadığını öğrendik. Gable maç sonrası ringde kestiği promoda gelecek hafta için Wyatt Sicks'e bir 8 kişilik Street Fight Tag Team maçında meydan okudu. Bu noktada Uncle Howdy stage'de belirirken Bray Wyatt'ın aramızdan ayrılışının ardından geçen 379 gün boyunca kendisi gibi hissedemediğinden bahsetti ve meydan okumayı kabul ederek konuşmasını noktaladı. Geçen haftada feud bitti gibi hissettirmiyordu zaten. Bu çok açıktı. Bitmesinden yana da bir acelemiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iki ekibi de hak ettiği gibi ön plana çıkaran bir çekişme mevcut şu anda. +1. Shayna Baszler 6,5 dakikalık bir maçta Zelina Vega'yı mağlup etti. Bu kadınların kafeteryada oturmayıp Raw'da her hafta süre alıyor olması kendileri açısından pozitif. Fakat karakterlerini ilgi çekici hale getirmeleri gerekiyor. Gerçekçi bir promoyla veya ilgi çekici bir feud'la bunu yapabilirler. İmkansız değil. Sadece şu anda öyle bir ışık göremiyorum. O zamana kadar da umursamaya değer bir şey ortaya koyacaklarına pek inanmıyorum. -1. Maç sonrasında Pure Fusion Collective'in saldırısından Zelina Vega'yı kurtarmaya gelen isim Lyra Valkyria oldu. Ancak Lyra da heel'ların gazabından kurtulamadı. Lyra burada harcanmamalı diye düşünüyorum. Dördünden de daha çok şey vaat ediyor. Rhea Ripley'nin gecenin açılışındaki segmentta iplere bacağının dolanması sonrası dizinin sakatlandığını ve medikal bastona ihtiyaç duyduğunu gördük. Priest'e gecenin main eventindeki tag team maçında kendilerine partner olması için aklında biri olduğunu söyledi. Seyircilerden yiğit sesleri duyuldu. CM Punk ringde kestiği promoda artık Drew McIntyre'la işinin bittiğini ve sıradaki hedefinin Gunther'dan World Heavyweight şampiyonluğunu almak olduğunu söylerken spiker masasına çıkıp kutlama yaptığı sırada Drew McIntyre'ın arkadan saldırısına uğradı. Wade Barrett ve Adam Pearce önderliğindeki görevlilerin Scottish Warrior durdurmaya çalıştığını gördük ancak başarılı olamadılar. McIntyre Punk'ın bilekliğini parçaladı ve Punk'ın sedyeyle ringden ayrılmasıyla segment noktalandı. Reklamlardan dönüşte Punk ambulansa bindirilirken bile McIntyre'ın 6 defa dünya şampiyonuna saldırısına devam ettiğini gördük. Tabii ki de durum birebirken buraya bir tiebreaker gerekiyordu. Önümüzde konsepti Hell in a Cell olan bir Bad Blood Show varken 3. maç artık kafesin içinde olmalı ve yılın feud'unda dananın kuyruğu orada kopmalı. Tabi WrestleMania dönemini ve The Rock'ın yaptığı işleri göz önünde bulundurursak Cody Rhodes ve Roman Reigns de burada yılın feud'una aday. Bu konuda görüşlerinizi merak ediyorum. Sizce yılın rekabeti hangisi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Segment gayet tatlıydı. O bileklik illaki parçalanacaktı ve Punk bileğine taktıktan sonra bunun yaşanması gayet yerinde oldu bence. 1-2 hafta Punk'ı ortada göremeyebiliriz. Son dönemdeki performansından sonra kısa bir dinlenmeyi de hak ettiği ortada. Artı 1. Intercontinental Şampiyonluk turnuvasında dün gece iki Triple Threat yarı final maçı daha izledik. Ilja Dragunov, Dominic Mysterio ve Dragon Lee'yi mağlup ederken Bronson Reed'in sakatlığı sonrası yerine geçen Braun Strowman diğer mücadelede Sheamus ve Ludwig Kaiser'a karşı üstün gelmeyi başardı. Carlito'nun bir noktada Dragon Lee'ye saldırmasının ardından Damian Priest'in ringe gelmesi ve Dominik'in orayı terk etmesi üzerine ilk maçın Ilja Dragunov ve Dragon Lee arasında bir teke tek aksiyona döndüğünü gördük. İkinci maçta Pete Dunne Sheamus'a saldırarak Braun Strowman ve Ludwig Kaiser'ın ringde yalnız kalmasına yol açtı. İki maç da epey keyifliydi. Jey Uso ne kadar ağır bir favori de olsa pay-per-view kalitesinde bir Fatal 4-Way maçı turnuva finalinde bizleri bekliyor olacak. Bron Breakker'ın rakibi kim olursa olsun heyecanlı bir kemer maçı izleyeceğiz. Artı 1. WWE Kadınlar Tag Team Şampiyonluğu için Number One Contender maçında Unholy Union'un Damage Control'ü mağlup ettiğini gördük ve şampiyonluk bir kez daha aynı rakipler arasındaki maçta ortada olacak. İlginç bir karar olarak görüyorum. Bash in Berlin ön bakış videomuzda tutmayan tek tahminim bu maçtı. Muhtemelen orada bahsettiğim gibi Jade ve Bianca arasında bir heel turn planı var ancak biraz daha bu işi uzatmak istiyor olabilirler. Neden şampiyonlara meydan okuyacak güreşçilerin aynı isimler olarak seçildiğini pek anlayamadım. Damage Control face turn yapmışken daha ilgi çekici vaziyette şu anda.
-1. Rhea Ripley arka alanda yaptıkları konuşmada Damian Priest'e Jey Uso'nun teklife verdiği cevabın Yeet olduğunu söylerken saltanatındaki ilk kemer koruma maçında 14 defa dünya şampiyonu Randy Orton'u mağlup eden World Heavyweight şampiyonu Gunther ringe girişini yaptı. Gunther, Bash in Berlin'deki zaferi hakkında konuşurken bu maç sadece tüm zamanların en iyi World Heavyweight şampiyonluğu saltanatında bir parça olarak geçecek dedi. Ve Sami Zayn'in müziğini duyduk. Birkaç haftadır şovda gözükmeyen Zayn geri dönüşünü yaptıktan sonra Macho Man Randy Savage, Stone Cold Steve Austin ve Bret the Hitman Hart gibi efsanelerden bahsederek bu isimlerin önce Intercontinental şampiyonluğu kazanıp ardından dünya şampiyonu olduklarını söyledi ve Gunther'ın omuzundaki kemere meydan okudu. Sami Zayn'in şu anda bulunduğu konumu göz önüne getirirsek bugüne dek kariyerinde dünya şampiyonluğu bulunmaması da çok absürt bir durum gerçekten şu anda. Gunther Zayn'in yaptığı meydan okumayı kabul etmeden ringden ayrılınca Zayn mikrofonu eline aldı ve bu zamana kadar hiçbir mücadeleden kaçtığını görmedim ama beni yenemeyeceğini bildiğin için benden korkuyorsun dedi. Bu sözleri duyduysanız zaten Sami Zayn'in potansiyel bir şampiyonluk maçında hiç şansı olmadığını anlamışsınızdır bayanlar baylar. Sami Zayn'den çok daha ilgi çekici potansiyel rakiplerdir vardı Gunther için. Ancak neler oldu da WWE bakış açısıyla objektif bir değerlendirme yapıyoruz ve Sami Zayn'in WrestleMania'dan bu yana geçirdiği sürecin sonunda bir dünya şampiyonluğu maçına çıkmaması büyük mantıksızlık olurdu. Bunu birkaç hafta önce Pro Wrestling Studio'da konuşmuştuk. Sami Zayn Gunther'ı yendikten sonra öyle bir booklandı ki IC kemerini kaybettikten hemen sonra dünya şampiyonluğu feuduna girmesi gerekiyordu zaten. Berlin'de Gunther için yazılan önemli maçın tamamlanmasını bekledi. Bu süreçte dinlendi ve hemen ardından ortaya çıktı. Burada hiçbir mantık hatası yok. Mantık hatası orada CM Punk diye bir olgu beklerken bu feud'un tek maçtan uzun sürmesi olur. Punk'ın McIntyre feud'u sonrası Gunther'a gidebileceği ortadayken Sami Zayn Gunther feud'u uzatılmadan tadında noktalanırsa bir problem olacağını görmüyorum. +1. Gecenin main eventindeki tag team maçında Damian Priest ve Jey Uso World Tag Team şampiyonları Finn Balor ve JD McDonagh'ı mağlup etmeyi başardı. Maçın sonlarında Liv Morgan Jey Uso'ya saldırırken Rhea'nın Liv'i kovalayıp Jey ve Priest'e maçı kazanmaları adına asist yaptığını gördük. Monday Night Raw, Jey Uso, Damian Priest ve Rhea Ripley'nin ringde yaptığı kutlamayla noktalandı. Gecenin en önemli mesajlarından biri Jey Uso ve Rhea Ripley arasında romantik bir hikayenin başlayacağına işaretti. Bunun ne kadar uzun vadeli bir iş olacağı konusunda şüphelerim var ancak önceki haftalarda Jey'in Priest'ten Rhea'nın telefon numarasını istemesinin altının boş bırakılmaması hoşuma gitti. Arka alanda ve ring içinde Rhea'nın da Jey Uso konusu geçtiğinde cilveli tavırlar sergilediğini gördük.
Seyirci Jey Uso'nun hala çok arkasında, WWE tarafından da hala Raw'ın en büyük yıldızlarından biri olarak değer görüyor. Bu noktada bir diğer büyük yıldız Rhea ile eşleştirilmesi burada hiç de sürpriz olmayacak. Bash in Berlin sonrası ilk Raw'ın bir SummerSlam veya WrestleMania sonrası ilk Raw edasında işlendiğini gördük. Bunu söylerken şovda yaşanan olayların büyüklüğünü değil, şovun yazılması sırasında ortaya konan yerleşimden bahsediyorum. Birçok kemer için yeni feudlar başlarken devam eden feudlarda da önemli eşikler atlandı. Kayda değer bir şovu geride bıraktığımıza inanıyorum. Şov genel olarak artı alacak. Sizlerin de fikirlerini yorumlarda okumak isterim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Ben Aspro TV'den Yağız Altun. Neler Oldu'nun 260. bölümünü noktalıyoruz. Hoşçakalın.